Enes.
Neredesin?
Oğlum.
Ne?
Kanka. Kanka.
Canım çok azaldı.
İnşallah şey yoktur lan Herobrine.
Kanka. Lan bir şeyler bana vuruyor.
Ne vuruyor oğlum, mal mısın ya?
Va- Oha! Kanka! İki canım vardı gitti.
Oğlum mal mısın?
Ciddiyim bak.
Herobrine olmasın, daha önden beri elmas çıkıyor karşımıza.
Ananı satayım. Kanka bir şeyler bana vuruyor. Ciddiyim, vuruyor bak.
Kanka. Oğlum elmas falan çıkıyor mu karşına? Mal bir o creep, Creeper var mıydı orada?
Sen varken çıkıyor.
Bir gitsene oraya.
Lan zombi var. Oğlum bir şeyler vuruyor. Lan öldüm.
Mal. Herobrine olmasın.
Dur çağırma bir yanına.
Ben çağırmıyorum ki ben.
Yeri göremiyorum. Lan ne yaptın? Kanka beni iki saattir çağırıp duruyorsun. Aa, diamond buldum. Hem de iki tane üst üste. Üç tane. Dört oldu. Batu buraya gel çabuk.
Niye ki? Ben şu an gold topluyorum burada.
Kanka dört tane elmas var.
Kanka. Bilmiyorum, Herobrine yardım ediyor olabilir. Herobrine herkes kötü biliyor da.
Kanka yanıma gelirsen dört tane bulmuş oluruz. Lan. Kanka. Çok güzel bir şey oldu. Kanka Herobrine var.
Lan Batu.
Ne?
Sen, oğlum sen yapıyorsan var ya.
Niye ki mal, ben bir şey yapmıyorum.
Batu niye? Mal niye gelmedin ya? Dört tane elmasımız olacaktı. Gelseydin. Kanka birisi bana elmas kazma verdi. Elmas kazmam var.
Ya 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 oradan topladığımız şeylerle yaptın değil mi?
Yemin ederim yapmadım. A- Kanka birisi arkama bir... Yanına çağır.
Mal, ben şu an maden yapıyorum. Elmas bul elmas bulacağım. Şu an aşağı doğru kazıyorum.
Lan çabuk yanına çağır.
Çağırırsam mal olmaz işte ça Lan çağırırsam şey olur mal.
Lan yanına çağır. Kanka bir şey yemin ederim ki bana vuruyor. Bir de etrafıma lav atıyor.
Ya ya ya.
Yemin ederim bak. Taş, elmas kazma var bak. Gel gö- göstereyim. Kanka. <gasps>
Mal, ben seni öldüğün yere ışınlayabiliyorum. Minecraft'ı yeni mi öğreniyorsun ya?
Kanka.
Ha?
Kanka. Kim bana vuruyor lan? Batu sen yapıyorsan var ya senin. Yarın görüşeceğiz oğlum. Kanka yirmi tane diamond buldum. yirmi tane bak.
Ya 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 ya. Güleceğim bak şimdi.
He, inanma. Bir şey vurup duruyor bak. Kanka yemin ederim birinin şey attığını gördüm. Wow.
Mal Herobrine mı?
Kanka Herobrine olmasın.
Kanka o olma ihtimali yüksek.
Olabilir mi ki? Kanka dur bir oldum. Kanka buraya eğer benim yanıma gelirsen var ya ikimiz yaşadık. Bir daha asla şey yapmayız. Fakir olmayız.
Kanka fakir değiliz.
Nah. Bir şey önüme örümcek ağı attı.
Ne yapayım?
Kanka Herobrine varsa ne yapacağız?
Bilmem. Oğlum <clears throat> o diamondları söke söke alır o.
Ağlamaz vermem. <gasps> Batu! Önüme diamond çıktı. Bin tane.
Yalan.
Gel göz. Gel. Yananımı şey edecekmiş. Mal. Topladığım diamondları görünce de öyle diyebileceksin değil mi?
Derim.
Kanka çabuk bizim ilk doğduğumuz yere gel. Bak lavda yüzmeye çalıştı diyor değil mi? Jae Dameron.
Evet.
Al bak. Birisi su atıyor oğlum. Burası şeydi. Tüm şeydi. Kanka yemin ederim önüme elmas bloğu çıkmadıysa ben de neyim?
Elmas cevheri çıkmıştır oğlum. Blok ne çıkacak?
Bloğunu önüme koyuyor birisi. Kanka blokla gezen birini gördüm.
Oğlum Herobrine görünmez zaten.
Yanıma geldi. Küserim bak. Oğlum yanına çağırmazsan ben çıkıyorum.
Tamam geliyorum geliyorum.
Vallahi ağlayacağım bak ha. Oğlum korkuyorum lan. Birisi taş kazmayla bir şeyler yapıyor. Kanka Herobrine var. Gel şuraya oğlum. Oğlum ben çıkıyorum.
Dur bekle. Ay çıkarsan küserim.
Oğlum, oğlum vallahi çok korkuyorum bak. Kanka altmış bir tane diamond buldum.
Bir tane daha bulsana. <laughs> altmış iki olsun.
İnanmıyor musun? Batu ben çıkıyorum.
Kanka çıkma ya vallahi küserim.
Oğlum gel o zaman ya da beni çağır.
Tamam gelirim şimdi.
Vallahi Herobrine var. Oğlum Herobrine var. Lan bütün her yeri örümcek ağ yaptı, çıkamıyorum.
Kanka diamond vardır, o örümcek ağı koyunca sürekli diamond koyuyor. Bir gel de bak be. Elmas vardır yanında, bir bak.
Kanka sen yapıyorsun değil mi lan?
Mal elmas vardır Herobrine.
Şerefsiz bak.
Ne oğlum ben ne yapacağım?
Birileri elmas koyuyor yanıma. Elmas bloğu.
Bak, Batu ben gidiyorum.
Kanka çıkarsan.
Gelmiyorsun da yanıma zaten.
Tamam tamam geliyorum geliyorum. Şimdi bekle.
E,
Geliyorum. İki dakika. Bir dakika. Hatta otuz saniye bekle geliyorum.
bir dakika. Kanka Herobrine bize yardım ediyorsa bize şey yapar mı? Kötü bir şey yapar mı?
Yapar kanka. Geldim.
Hah gel.
Şunu yiyeyim bari. Mal. Bun sen sen bulmuşsundur oğlum bunları.
Bak gel. Topladığım elmasları...
Üç tane üç tane <laughs> üç tane şey var.
Nah. Nah.
Bunları sen koydun.
Üç tane olduğuna emin misin?
Bunları sen mi koydun? Mal.
He ben koydum deli. Ana öldüm. Geri çağır.
Çağırdım. An amına.
Geri gel yanıma. Öpüşüyor mu <laughs> oğlum, yürü git.
Server dur.
Gel bak topladığım elmasları atayım gel.
Al. Game on.
Al.
Oha! Lan oğlum ya.
Şen, sence şans mı?
Sen sen bence şans oğlum. Şansına altmış dört tane bir stek elmas bulmuşsun.
Nak şans. Önümde birisi kazmayla geziyordu. Bak bu da mı şans? Bak şşt, gel. Bu da mı şans?
Ne bu mu? Hani. Mal yapmışsındır odunun var.
Kanka atsana kazmayı. Bende kazma yok. Ha, tamam.
At, attım. Ha bir şey diyeyim mi? <laughs> Değil mi?
De.
Bir dakika.
Kanka önümüze bu şeyler nereden çıktı? Örümcek ağları.
Kanka bunlar ben yaptım hepsi.
He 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 mal.
<laughs> İnanmıyor musun?
Yo.
İnanıyor musun?
Hayır.
İnanmıyorum. Video, videoyu çekiyorum şu an. Merhaba de. <laughs>
He merhaba. Ciddi misin sen?
Vallahi vallahi <laughs>
Görünmez olan kimdi?
bendim.
Hadi eve dönek.
Tamam neyse. Videoyu bitirek. Ee, arkadaşlar e, Enes'i trolledik. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Kendinize hoşçakalın ve bay bay.